Ooh, mm, mm. I wake up with the sunrise on my skin. A little light inside me starts to sing. Every step I take is a new beginning. I'm learning how to glow from within. And I don't rush the way my story grows. Some days soft, some days bold, but I keep moving. I keep choosing my own
Nereye koymak istersin?
Benim iki tane bavulum.
Şunun üstüne. Burası Ha, okey, tamam.
Şunu sanırım açmayacağım gibi. Bence burayı ben kullanayım mı? Of kanka belli.
<laughs> Biz Kıbrıs'a geldik. Annem, teyzem, Meltem ve Meltem menajeri Mustafa. Hep birlikte an itibariyle Kıbrıs'tayız. dört uçağıyla geldik, yani on altı çift sıfır uçağıyla geldik. Ama Kıbrıs'ta saatler bir saat geri olduğu için indiğimizde yolumuz bir buçuk saat sürmesine rağmen zamanı <laughs> durdurduk ve <laughs> indiğimizde saat dört buçuktu. Çok iyi bir histi bu arada. Odaya yerleştik. Meltem'le birlikteyiz. Annemle de teyzem <laughs> birlikte. Şimdi benim buranın saatine göre yedide, <laughs> Türkiye saatine göre sekizde online dersim var. Yani yarım saat sonra başlıyor. Saat şu an burada altı buçuk. Yarım saat sonra ona gireceğim. Şimdi Meltem odaya işte kahve, meyve falan bir şeyler söyledi, atıştırmalık. Sonra hep birlikte yemeğe gideceğiz. Kıbrıs'ta üç gün boyunca neler yapacağız? Meltemciğim, Kıbrıs'ta üç gün boyunca neler yapacağımızı gelip anlatmak ister misin? Normalde çağırsam gelmezdi. Siz varsınız diye geldi bakın. <laughs>
Neden? Seni de çok seviyorum. Sen varsın diye de gelirim.
Yerim seni, çabuk gel. Tanımayanlar için Meltem benim ikizim. <laughs> Öyle diyeceğim artık.
Deme öyle ya.
Öyle zannediliyor. Ben de artık kabul ettim. İkizimsin galiba.
Yani yirmi üç yaşında mısın?
Sen benim beş yıl sonra doğan ikizimsin.
Ya gerçekten mi ya?
<laughs>
Sen de benim beş yıl önce doğan ikizimsin.
Evet, ben önden bir gelip bakmışım senin için ortamım.
E deseydin gelme diye. <laughs> Niye gel dedin o zaman? Ablam beni istedi bu arada.
Evet. Bu arada bizim iki tane mikrofonumuz var. <laughs> Neden bunu yapıyoruz ki?
Tek mikrofon.
Geldi.
Geldi mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ee, bugün benim sahnem var. Skyline'da.
Kaçta?
Ee, buranın saatine göre on iki buçukta. O saate kadar ne yapacağız bilmiyorum.
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz sadece.
Evet, yemek yeriz. Hep beraber otururuz. Sohbet, muhabbet.
Bugün biraz relax çünkü zaten yolculuktan geldik.
Evet.
Bugün bir de ben iş günleri ekstra bir aktivite yapmayı sevmem. Biz bizeyiz.
Bizden biri gibisiniz bugün.
Evet.
<laughs>
Bugün yan odada kulis yapacağız gibi düşünün.
Evet. Keyifli bir videodasınız şu anda. Çok eğleneceksiniz bu videoda.
Evet.
Bu kızla birlikteyiz. Hazırsanız o zaman Kıbrıs serüvenimiz. Kıbrıs'ın plakası kaç? Dersten çıktım. Şimdi hazırlandım. Ben bugün çok risksiz bir kombin yaptım gerçekten. Şöyle simsiyahım. Ayağıma da böyle babetler giydim.
Şey,
Günaydınlar. İkinci günümüze uyandık ve birlikte makyajımı yaparken şöyle dün, dün geceyi size özet geçeceğim. Dün gece yemeğimizi yedik Meltem'in sahnesi için. Meltem sahneye çıktığı anda kameramın şarjı bitti. Ne çektiğimi bilmiyorum yani. Hani belki bir beş on saniye çekebilmiş olabilirim. Göreceğiz edit yaparken. Ya beni ne olursa olsun bu arada yani her şekilde gece e, mekanlarında olmak, o sigara dumanına maruz kalmak beni aşırı yoruyor. Yani gerçekten yorgun uyandığımı hissediyorum böyle günlerin ardından. O yüzden açıkçası şu an üzerimde o yorgunluk var. Şu anda saatlerimiz buraya göre on bir kırk bir bu arada ama tabii ki biz sabah çillemeleri yani uzun uzun kahveler içmeler falan böyle şeyler yaptığımız için normalde bu saate kalmaktan hiç hoşlanmıyorum ama grup halinde <laughs> hareket edince böyle oluyor. Neyse şimdi bir gym'e ineceğiz. Neden makyaj yapıyorsun derseniz de ben böyle günün başında saçımı, makyajımı, her şeyimi yapıyorum arkadaşlar. Sonra örneğin biz konsere de bu makyajla gideceğiz. Hani üstüne bir iki rötuş yapıp devam edeceğiz. Ben öyle gün içinde elli kere makyaj yapıp silme işinden hiç hoşlanmıyorum. Yüzüm bayağı sivilcelenmiş. Şöyle bir allık aldım ve çok beğendim. Bayağı beğendim. Bu altı yüz otuz Glowy True Rose diye bir rengi. Çok güzel bir renk. Kaşlarımı sabitleyeceğim. Kaşlarımın rengini açıyorum bu arada. Böyle bir soru işareti olan varsa söylemek isterim. Kaşlarımın rengini açıyorum ama geçen kuaförüme gittiğimde dedi ki kaşlarının rengini açıyorsun ama bunu bir de boyaman gerekiyor dedi. Yani sen açık bırakıyorsun dedi. Dudağıma çok minik Benetint süreceğim. Hadi gidelim o zaman artık spora.
Kürek insanıyım ben ya.
Peki en sevdiğin spor boşa kürek çekmek mi?
Başa kürek çektim çok ama çok sevmem normalde başa küreği.
Neyi fark ediyorum biliyor musun? Hareket hiç etme motivasyonu olmadığım bir anda o ilk darbeyi yapıp ilk o hareketi yapmak domino taşı gibi resmen hareketi büyütüyor.
Evet.
Bak o an kalkmayıp direkt kahvaltıya gitsek.
Evet.
Şimdi edeceğimiz kadar iyi bir kahvaltı.
Ben bu arada seni, seni, seni tebrik ederim.
Beni tebrik etme kanka. Ben her zaman böyle değilim.
Seni tebrik ederim ve teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çünkü bu sabah Meltem bizi motive etti gerçekten.
Evet, bazı sabahlarda sen bizi motive ediyorsun.
Eğer buradan aşağı düşerken kürek kemiklerini geride sıkıştırırsan sırtın da çalışır. Bak buradan gel, şurada kal, sırtını kullan, sonra indir.
Hmm. Okey.
This is my dream life in motion, heart open, running on devotion. I rise, I fall, but I stay aligned. I'm walking the path that's meant to be mine. Oh, I'm glowing.
Bitti fit çekim. Gidebiliriz. Can I have a one glass rose wine? That's all. Yes, thank you so much. Bakın bu benim ilk siparişim. Çok heyecanlıyım.
Gel, gel geçti.
<laughs> Şimdi akşam yemeğindeyiz hep birlikte. Aynı ekip. Birazdan Yıldız Tilbe konserine gideceğiz. Şimdi herkese Yıldız Tilbe'nin aklınıza gelen ilk şarkısı nedir diye soracağım.
Dayan yüreğim dayan. Ototune yapman lazım. Ben Ableton'dan <laughs> editleyeyim sesi böyle koy ne olur.
Mektupları, resimleri kaldıramam ki.
Tabii ki delikanlım.
Her acı büyütür içimdeki çiçeği.
Benim aklıma ilk geleni söylüyorum. Hazır mısınız? Ben o yara canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyi. <laughs>
Senin modun iyiymiş ama buradan onu anladık yani.
Evet, benim modum yüksek. Ben, hepiniz depresyondaymışsınız gerçekten.
Bunun ne maskesi olduğuna hiç bakmadım ama <laughs> bence de önemli olan şu an.
Önemli değil bence çok. Yüzümüze değmesi.
Önemli olan miktarı. <laughs> Çok komik ya. Nasıldı masaj?
İyiydi.
Ne sıklıkla masaj yaptırırsın?
Müsait oldukça yapıyorum.
<laughs>
İstanbul'da rapor edilen sıcaklık on yedi santigrat derece, gökyüzü açık. Detaylı hava durumunu artıştan önce aktaracağım. İyi uçuşlar dilerim efendim.
Ve dostlarım, İstanbul'a inmeyi başardık. Ve benim işte böyle uzaklaşmadan önce size bahsettiğim önümüzdeki hafta videosunu <laughs> göreceğiniz e, o yere gitmeden önce böyle ailecek de vakit geçirmiş olmak bana çok iyi hissettirdi.
İki ay çok özleyeceğiz seni tabii teyzeciğim ama çok çok.
Ne kadar özleyeceksin mesela? Hani ne kadar özleyeceksin? <laughs> Derken bir daha annemi, teyzemi, Meltem'i benim videolarımda görmeniz muhtemelen bir iki, iki buçuk ay sürer. Videolarıma, videoma konuk olduğunuz için teşekkür ederim Arzu Hanım. Gelin size de sarılayım.
Şebnem'i izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya bayağı iyisin.
Lütfen kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.